Selamlar arkadaşlar, ben lautar town of salem Coven All Any'de yeni bir videoda beraberiz. Bugün rolüm Survivor. Ne claimlesem? İlginç bir şeyler yapalım mı arkadaşlar ya? Exe claim day one. I will be town friendly. Neden olmasın ki ya? Yani jailor varsa alıp keserse üzülürüm ama ben bir ilk günden basayım. Ya da basmayacağım ya. Bir sheriff claimliyor. on iki Survivor claimliyor. sekiz Jester claimliyor. on üç Guardian Angel claimliyor. Keşke benim olsam. Haydi bakalım. Hedefim şu: bir tane köylü asıl, asılabilirse, astırabilirsek o köylü hedefimmiş ve kazanmış gibi takılacağım. Ondan sonra kimse bana bulaşmaz diye umuyorum. Haydi bakalım. altı Jester'mış, üzdü. <laughs> sekizi suspicious bulmuş bebişim. <laughs> Bir sheriff on bire ino bulmuş. Yani amacımız hayatta kalmak arkadaşlar. O yüzden relax, sakin. Mafya ile iletişime geçmek istiyorum bir an önce. Umarım mafya bana yazar. Umarım mafya bir şekilde hey exe, target'ın kim vesaire yazar. Ben de direkt onlara dürüstçe ben Survivor'ım. Hayatta kalmak için öyle bir şey dedim. Senle ee, çalışmaktan onur duyarım diyeceğim. <laughs> sekize verelim ya. Jester kardeşime ben inolayacağım tabi. Gerçi Jester Exe claim'i herhalde şey yapmaz ya. Çok ilginç bir köy bu arada ya. Bu arada bakalım tipimiz ne olmuş. Hmm, Poison Master'ın skinini almışız. Zombi bir elfimiz var ve çok tatlış bir yılbaşı temalı evimiz var.
Hadi bakalım. Ya da vereceğim ya. Guiltyleyeceğim ya. Guiltyleyeceğim ya. Helal olsun be. Umarım Abstain'lerden birisini kesersin. Yani <laughs> iyisi diyor da <laughs> biz ya Jester olduğunu bile bile kaldırdık. Yine verseydim çok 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 göze batardım ya. Hmm. Ya bu gece protect diyorum. Bu beni Jester'dan korumaz bu arada, Jester beni öldürürse. Ama Werewolf gecesi, o yüzden korkuyorum. İki tane Jester'ımız öldü. İlginç bir köy. Guardian Angel var. Bir başka Survivor Claim var. Ee, ben Survivor'ım. Neutral'ı bol bir köy gibi gözüküyor. Hayırlısı bakalım. Evimiz çok tatlı parlamıyor mu gece arkadaşlar? Survivor'ı bazılarınız seviyor. Bazılarınızın favori rollerinden. Ben çok sevmiyorum. Çünkü çok bir şey yapamıyorsun. Mesela Guardian Angel'da da çok bir şey yapmıyorsun ama translandım bu arada. Ama en azından orada bir e, oyuna etkin var. Burada sadece gerginsin. Hayatta kalmaya çalışıyorsun. iki, üç, on beş, on. Hadi bakalım. Inobient. Oo. I G A. This message for B M R actually. Please don't hurt me. I'm surf. I can side with you if you contact with me. Hadi bakalım. Godfather ölmüş, Forger ölmüş, mafya kah- kahrolmuş bu arada. Artık B M R kalmamış olabilir. Because you claimed. Hmm, on lookout'muş. Okay.
Hmm, dört Trapper claimliyor. on üç, on üç çok tehlikeli. Hmm. I tranced last night. Okay, okay. yedi transmış arkadaşlar. on dört var ya, on dört. on dördün Juggernaut olduğundan şüphelenmeye başladım. Gerçi bir de olabilir ya. Hayırlısı bakalım. on bir ve dokuz. on bir ve dokuzdan bir claim geldim arkadaşlar. Gelmedi. Hmm, bunlar da olabilir. Risk alacağım ya. Saklayacağım. Hadi bakalım. dört ve dokuz. dört ve dokuz. Bu arada sen beni açığa çıkardın ya on üç. Öyle bir an gelir de senin target'ınla başka bir arasında kalırsam direkt seni satacağım on üç. Uuu, Hexmaster. dokuz Vigilante'ymiş. Vigilante'sin ve kimseye sıkmıyor musun ya? Çok ilginç. Ya ben Vigilante olacağım, ikinci geceden başlarım sıkmaya. Haydi bakalım. Katılıyorum bir. Hmm, on bir mafyazoymuş.
on bir. on dördü bir kaldıralım ya. on dördü bir kaldıralım. Hello Muff. I can side with you. Seni bir seni bir asalım. Sen you pushed survivor. They claimed serve as well. I can ask them their real role. You deserve this because you pushed an innocent serve. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bu gece basıyoruz. on dördün öldüğüne o kadar sevindim ki arkadaşlar. Yani o kadar sevindim ki. Bu arada ee, bir büyük ihtimalle Jester. beş benim lan. Ve e, yedi Hypno da olabilir. Hadi bakalım. on bir ölmediyse. Aga be, on bir ölmüş. bir ve on bir. Yoksa, yoksa, yoksa bir dakika. Hmm, yok. Hey ya.
Hadi bakalım. Abi salak mı bu ya? Abi gerçekten salak mısınız ya? Lütfen on üçü öldür ya. Lütfen on üçü öldür. Lütfen on üçü öldür ya. Gerçekten salak çünkü. Hmm, yedi trans mı mafya mı acaba? O da var. Acaba arkadaşlar ee, yedi trans mı yoksa mafyozo mu? Ya umarım biriniz on üçü öldürürsünüz ya. on üç ve on dört o kadar salaklar ki çünkü durduk yere bana saldırdılar. Sonra kendilerini astırdık. Bana düşman oldular. <laughs> Abi çok ilginç ya. five Surf, seven Mafioso, on iki Jack and on üç Dump Surf.
on iki just kill seven and G G. I have two more west. Also report in for harassment. <laughs> Ortalığı karıştırıyorum arkadaşlar. Bu arada sadece bir tane west'im kaldı ya. Ya gördüğüm en salak oyuncu olabilirsin on üç. Şunu bir yapıştıralım da. I'm so happy on dört. <laughs> Çıldırtacağım şimdi. Ayrıca on üçü bir şey yapalım. <laughs> Şimdi hemen şu arkadaşı bir reportlayalım. Ee, reportlayalım hemen, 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 hemen. Look, day seven Whispers diyelim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu aptalın, e, bu aptalın ve bu aptalın kaybetmesine o kadar memnun oldum ki. O kadar memnun oldum ki. O kadar memnun oldum ki kaybetmelerine yani. Özellikle on dördün durduk yere beni pushladı. Sonra çok güzel astırdık onu. Bu arada Juggernaut on numara oynadı ve beni korudu. Juggernaut adamdır. <laughs> Şu arkadaş da yapabileceğini yaptı yani. Ee, on üç çünkü ondan yana şey aldığı için bu arkadaşa asla kızmıyorum. Bana saldırmasına da kızmıyorum. Bana oy vermesine de. Hayatta kalmak için ve kazanmak için en mantıklısını yapıyordu. Ama, ama şu arkadaş yani dünyanın en kötü oyununu oynadı. Sen gidip bir Survivor'ı pushlarsan target'ınla beraber amaçsız yere böyle öldürülürsün. Böyle ölürsün işte. Ve böyle, e, oyunlar çok denk geliyor. Gerginleşebilen, saçmalaşan. Yapacak bir şey yok. E, ben de kudurttum. Ben de şey oynadım. Toksik oynadım. Farkındayım. Toksik oyuncuya toksikleşeceksin. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.